Çiğdem Toker, T24, 23 Nisan Egemenlik ve Kanal İstanbul. Büyük Millet Meclisi 105 yıl önce Atatürk önderliğinde henüz ilan edilmemiş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu organı olarak kurulduğunda Anadolu'da olağanüstü koşullar yaşanmaktaydı. 105 yıl sonra bugün başka yönleriyle olağanüstü bir dönemin içindeyken, egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu, yasamanın yürütmeyi denetleyebildiği bir demokrasinin ümidini paylaşarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna tepki olarak bugünkü meclis resepsiyonuna katılmayacak. Akşam saatlerinde Ulus'taki Büyük Millet Meclisi önünde halka seslenecek. Özel'in bu tercihi milyonların seçtiği İmamoğlu cezaevindeyken egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu şiarıyla simgesel bir anlam içeriyor kuşkusuz. Kanal İstanbul ulusal egemenliğe aykırı. Özel'den yansıyan 23 Nisan'a dair simgesel çağrışım sadece bununla sınırlı değil, bir de Kanal İstanbul meselesi var. CHP Genel Başkanı Özgür Özel dün meclisteki grup toplantısında uzun bir konuşma yaptı. Konuşmasında İmamoğlu'nun tutulduğu Silivri cezaevinden yaptığı uyarıyla yeniden tartışılmaya başlanan AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kanal İstanbul planına geniş yer ayırdı, iyi de etti. Çünkü İstanbul'u İstanbul olmaktan çıkaracak bir plan olan Kanal İstanbul, ulusal egemenlikle de çok yakından bağlantılı bir projedir. Hatırlatma notu. İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın 2019 Haziran'ında devraldıktan sonra kapsamlı bir Kanal İstanbul çalıştayı düzenlemişti. Dönemin AKP hariç siyasi liderlerinin ilgi gösterdiği ve konuyla ilgili akademik, mesleki, bürokratik ve teknik isimlerin katıldığı çalıştaydaki sunumlar çok değerli bir bilgi, külliyat oluşturdu. İBB bunu yayına da dönüştürdü. Aldığım davet üzerine ben de Kanal İstanbul için düşünülen köy modeliyle orada iş yapacak şirketlere ilişkin bir sunumla yer almıştım. Kanal İstanbul'un bugün bayramını kutladığımız ulusal egemenlikle bağlantısı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni etkisizleştirecek olmasından kaynaklanır. Gemi garantileri. Milyarlarca metreküp hafriyat yaparak açılacak su yolundan geçecek gemiler için türüne ve büyüklüğüne göre döviz üzerinden garanti vermeyi planlayan iktidar, bir süre sonra trafik arttıkça gelir kazanmayı umuyor. Gelin görün ki Kanal İstanbul'u gerekçelendirirken yönetimi zor bir su yolu olan İstanbul Boğazı'ndaki gemi trafiği yoğunluğunu öne süren yöneticiler, son birkaç yıldır azaldığı verilerle sabit gemi trafiğine dair herhangi bir açıklama yapmıyor.
Bu arada unutmayalım, iktidar sözcüleri Kanal İstanbul'a meşruiyet kazandırmak için birkaç yıl önce gemilerin seyir güvenliği argümanı sık sık kullanıyordu. İstanbul ölçeğindeki bir metropolün su ihtiyacına hayati öneme sahip Sazlıdere Barajı çevresinde İSKİ görüşünü almadan ihale edilen 55 milyar liralık konut ihalelerinin gemilerin seyir güvenliğiyle nasıl bir ilişkisi var acaba? Koridor inşaatı 84 ay sürecek. 5 sene önce özel bir şirkete 1500 sayfalık bir fizibilite raporu hazırlatan iktidar, bugünlerde Kanal İstanbul projesinin emlak kısmı için mesafe alıyor gibi görünebilir. Fakat yapılması gerekenler görünenle sanılandan çok daha büyük ve karmaşık. AKP sanki bir seçim olmayacak ve sandıkta hiç yenilmeyecek gibi davranıyor. Oysa Kanal İstanbul için daha önce hazırlanmış sosyal etki değerlendirme raporuna göre Kanal İstanbul proje koridoru inşaatının yaklaşık 84 ay sürmesi, hafriyat ve inşaat faaliyetlerinin ise yaklaşık 48 ay sürmesi bekleniyor. Peki böyle bir tabloda, yani birbirine benzemez bu kadar büyük operasyonlar gerektiren tutarına bir türlü karar veremedikleri 10, 12, 15, 20, 25 milyar dolar devasa yatırıma, finansmana ihtiyaç duyuran, ekolojik felaketlere yol açacak bir projeyi tamamlamaya AKP iktidarının siyasal ömrü yeter mi? Göreceğiz.